Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Yüksel birlikte yeni Survival serimize başlayacağız arkadaşlar. Şimdi oyalanmadan başlayalım. Bu arada skinimi değiştirdim. Bu skin daha güzeldi. Onu beğendim ben. Onu kullanacağım. Benim eski skinim arkadaşlar. Yani Steve'di. İkinci skinim Sarpotilla arkadaşlar. Ama onu başta bir tanesini seçtim. O beyazlıydı. Onları seçmiştim önce arkadaşlar. Hatta burada bir tane ağaç serverımız da var. Ona devam edecek, onu anlamadım. Ama onu biz iki kişi çektik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yeni Survival serimize başlayalım. Ha, bu arada arkadaşlar benim Survival serimiz galiba ona iyi bakacağım ben. Şöyle arkadaşlar adını Emi yazalım. Ve arkadaşlar sadece Emi yazmayı bilmiyorum ben. Başka bir şeyler de yazabiliyorum. Ay Demut ne yazdım? Neyse kapatalım. Şuradan hileyi de kapatalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. He, bu arada arkadaşlar skin çok güzel. Haberiniz olsun. Ben skin arkasına bayrak takmak istiyorum. Yakında takacağım. Galiba yakında veya 3 ay sonra, bilmem ne zaman yapacağımı. Şimdi arkadaşlar yeni servisimizde tekrardan başlayalım. Yani yeni serimiz birinci bölüm arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. 2 saniyenizi ayırmadan arkadaşlar videoma 6 like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi girişi birden bile yaptım. Çünkü ben bunu planlamıştım. Gidişi planlamıştım. Girişi böyle yapmak istedim. O yüzden böyle yaptık. Direkt başlangıçta öyle yapmak istedim. Şimdi şuradan da şunu açalım. Şimdi arkadaşlar Allah ağacın üstündeydik biz. Pantolonu biz ölsek burada doğacağız şimdi arkadaşlar. Oraya kırmak istemiyorum o yüzden. Belki yatak yapamayacağız. Ve arkadaşlar bu bölümümüzde yer altında yaşayacağız. Üçüncü bölümümüz, ay dördüncü bölümümüzde de ev yaparız belki ya da üçüncü, bilmiyorum. Arkadaşlar şimdilik madende yaşayacağız. Maden daha güvenli arkadaşlar benim için. Çünkü bir de daha gizli oluyor. Ama evleri ben daha çok seviyorum. Şöyle kıralım. Arkadaşlar bu arada kısa olacak bu video. Odun toplayalım biraz. Bu bölümde sadece madenimizi yapacağız. Büyüteceğiz. Maden yapacağız biraz. Sonra videoyu bitireceğim.
Bu ağacı kestiğimde tamam. Şimdi şunların hepsini dönüştürelim. Azıcını dönüştüreceğim. Tamam, iki tane kalsın. Bu arada arkadaşlar, neden ben iki tane bıraktım söyleyeyim. Çünkü bunlarla odun yapabiliyorsunuz, bilmeyen varsa. Bir tane kazma yapalım. Şu domuzu şimdi kazmayla öldürmek istedim. Bu arada arkadaşlar galiba şu crafting table'ı alalım. Şuraya bir tane ev yapmak istiyorum. Şuraya. Şurası daha ya. Odamızı da öldürelim. Bak koyun sesi geldi. İnşallah büyüktür. Küçük de olabilir. Aha. Buradan geliyormuş. Koyun. Ve arkadaşlar şöyle hınzırımız nereye kayboldu? Ha. Buldum, öldürdüm. Oradaki domuzu gördüm ama oraya gitmek istemiyordum. Şöyle kıralım ve arkadaşlar bu mod değil, tekrardan haberiniz olsun. Belki mod sanıyorsunuzdur. O yüzden yine de tekrardan tekrarlayayım ben. Yani bir kere söyledim ama yine de söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar böyle kazanıp crafting table'ı şöyle bir koyalım. Ve arkadaşlar şuradan taş kazma yapalım. İki tane. Biraz da kız belki kırılır bu. O yüzden ben şimdilik oraya kapı yapmayacağım. Akşam oldu mu oraya taş koyacağım. Küçük kapı yaparsak kıracaklar. Ben güven ölürsek seri biter arkadaşlar. O yüzden ölmek için kafayı çalıştırmalıyız. Kafa çalışıyordu daha sonra Minecraft'ta. Şimdi arkadaşlar kıralım. Bu arada arkadaşlar ölürsek seri biter. Video dışında da ölürsem biter. Ama hiç ölmem ben galiba video dışında. Ölürsem size haber veririm ben. Şimdi arkadaşlar şöyle kıralım bunları. Ve arkadaşlar ben Hunger Games videosu çekecektim ama bulamadım. Eski serverları buldum. O yüzden. Evet, bu arada arkadaşlar katil kimde oynayacağız? Onu isterseniz şimdi anlatayım ben size, bilmeyenler varsa. Şimdi arkadaşlar katil kimde? Siz katil olacaksınız. Kırmızı yazı çıkıyor. Otomatikten kendi kendine seçiyor. Önünüzde kırmızı yazı çıkıyor. Sonra elinizde kılıcı saklayabilirsiniz veya gösterebilirsiniz. Dedektif oluyor. O size demir kılıç geliyor. Tek atıyorsunuz. Dedektif de size tek atıyor. Size demir kılıç oluyor. Masumsa dedektif vurursa dedektif kaybediyor arkadaşlar. Katil dedektif ölürse dedektifin oku düşüyor.
Ve arkadaşlar dedektif de katil öldürse kazanıyor. Bir tane katil oluyor arkadaşlar. Bu arada altınlar topluyorsunuz. Oradan sonra 10 tane olursa size bir ay bir de yay mermisi geliyor. Bir tane bir hakkınız oluyor. İşte ben onu bir kere oynadım, o yüzden kötü ve çok giremiyorum. O yüzden pek çekemeyeceğim. Koyun gördüm orada. Keselim hemen onu. Şöyle bir tane de taş kılıç yapalım. Taş kılıcımızı alalım arkadaşlar. Şurada öldürelim. Şunları arkadaşlar bir de buna şey yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Oo, olmadı. Hop tek yedi. Üçünümüz çok güzel. Yatağımız da var. Şuradan hemen bir tane yatak yapalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bir tane şuradan stick yapalım. Bir tane de balta yapalım. Şunu kıralım. Şimdi arkadaşlar bunu içeri koyalım. Şöyle şuraya koyalım. Sonra iki tane sandık yapalım. Sonra bir tane fırın yapalım. Onu koymadığımın farkındayım arkadaşlar. Kaç tane fırın yapmışım? 3, 4 tane yapacaktım. Arkadaşlar şimdi bir tane buraya, bir tane buraya koymak istiyorum. Bir tane de şunun üstüne koymak istiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 3 yapalım. Neyse arkadaşlar şuraya şöyle ortasına hop hop odun sığmadı. Ben dışarıdan bir tane biraz daha odun alayım. İki, tam şu odunlardan toplayalım. Bu arada arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Bu arada çok facecam'de de video çekeceğim. O yüzden hiç kızmayın facecam'de video çekmiyorum diye. Kesin burada zombi spawnı var. Sesten anladım. Ben hep sesi duyunca öyle deyim. Şimdi arkadaşlar şuralara bunu neden koydum? Evet arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar kanalımıza devam edeceğiz. Bunu neden yaptım ben? Çünkü bunu ben bir tane şuradan sandık odası yapacağım. Oraya koyacağım. O yüzden arkadaşlar şimdi biz oraya sandık odasını yapmaya başlayalım. Şuradan kazacağız.
Şuraya kapıyı koyacağız. Şimdi arkadaşlar şunları bir dönüştürelim. Buradan kapı yapalım. Bir tane buraya, bir tane de buraya yapalım arkadaşlar. Şimdi biz buraları kazanım. İnşallah demir çıkar. Şöyle kazanın buraları. Allah dışarı çıktık. Arkadaşlar şöyle şöyle taşla kapatalım. <coughs> Bu arada arkadaşlar hala hastayım, iyileşemedim. Şöyle kıralım. Arkadaşlar şurada dışarıya bakacağız. Şuraya bir kat daha yapayım ben şöyle. Şu taşı kıralım. Arkadaşlar. Şuraya şundan şuraya koyduk mu? Buraya da koyalım. Şimdi arkadaşlar bizim dışarıdan odun toplamamız gerekiyor. Odun. Bütün şu odunlarla ben meşale yaparım arkadaşlar. Öbüründe de işte bunlar benim bu beyaz ağaçları neden alıyorum derseniz kömür yapmak için. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle fırınımızın hemen şöyle yanına gidelim. Ona beyaz odun koyalım ve altına da bundan koyalım. İşte şimdi ya yanlış yaptım ya. Bunları buraya koyacaktık. Bunları buraya koyacaktık. Bu nasıl pişiyordu unuttum. Yoksa bunu koyup bunu buraya mı koyacaktık? Bunu mu buraya koyacaktık? Bunu mu? Arkadaşlar unuttum. O yüzden bir şey olmaz. Neyse en azından topladım. Şöyle bunları da dönüştürelim. Arkadaşlar nasıl yap ya? Gitti kafa. Kafayı çalıştırmayı izledim ben size. Dur. Bir bak bu işte başka kömür. Bu normal kömür arkadaşlar. O başka kömür yapacaktım. Ve akşam oluyor. Dur ya. Şunu koysun. Yok olmuyor. Neyse arkadaşlar. Aşağıya yapamadık. Dur ya ben şimdi burayı açayım da ışık gelsin. Işık. Daha rahat kazarız. Kafayı çalıştıralım dedim ben size. Meşale yoksa onu koyarız. Ben oraya kum kazıp oraya cam yaparım.
Kazma kıydı ama neyse bizde var. Şöyle şöyle kazanım. Kas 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 kas. Şuradan dışarı çıkmaya başladık. Koyun gördüm orada, yavru koyun. Hop. Tamam, bu kadar büyüklük yeter. Şimdi buraya kapatalım. Gidelim içeri. Uyuyalım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ya zombi yüzünden bitiremedim. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Dur. Ya. Neyse bitiremedim. Bir daha söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.